Bana anlat diye bağırdın, geldim.
Bana anlat diyorum tekrardan.
Şu pazardaki bolluğu, huzuru anlat bana.
Abi ben şu an hiçbir şey, ben şu an tutuldum, dilim tutuldu.
Niye?
Şu bolluk dediğim benim bak yazın ortası fasulye 70 lira, barbunya 70 lira. Efendim maydanoz 10 lira, roka 15 lira. Ne bolluğu abi?
Seninle bir tahmin yarışması oynayalım.
Buyur abi, seni dinliyorum.
Kışın da bu videoyu izleyelim.
İzleyelim.
Kışın ortasında Ocak ayında domates ne kadar olur tahmin?
Tahminim 80-90 lira olabilir.
Yeşil biber
150 olabilir.
150.
Evet.
Havuç
Havuç 60-70 zaten gördü. 60-70'i gördü. Umarım daha da yukarı çıkmaz. Ben korkuyorum.
patates.
Onu Harun! Patates hakkında bir bilgi verir misin?
Şu an müsait değil.
Ha, gel buraya.
Tahminini söyle.
Olur abi, yine şu an 25-30 olur.
Kışın ne yiyeceğiz?
Vallahi kışın ne yiyeceğiz ben de bilmiyorum abi. Biz şimdi artık insanlara fiyat söylemeye utanıyoruz yani. Dereotu olmuş 15 lira. Biz ne yapacağız bilmiyoruz yani. Hale gidiyoruz, paramızı vererek mal alamıyoruz.
Kadir telefonla oynama, adam kaçıyor, kadrajdan çıkacağız. Tamam, telefonla oynama.
Hale gidiyoruz, paramızı verip mal alamıyoruz. Halciye diyoruz ki niye pahalı, diyor ki nakliye pahalı, mazot pahalı. İşte efendim işçi yok, çalışan yok, mal gönderen yok. Ne bileyim abi, biz de şaşırdık kaldık yani.
Umut var mı?
Vallahi inşallah olur.
Pazarcılar dış güçlerin elemanı mı?
Vallahi bilmiyorum ama bu gidişle pazar diye bir şey kalmayacak abi. Yani bu gidişle biz bu sektörü bırakacağız.
Neden bırakıyorsun kardeşim?
Kazanamıyoruz abi artık.
Videoların altında diyorlar ya numara yapmayın diyorlar.
Numara yapma. Abi ben bugün var ya saat gece 3'te yatmışım, saat 6'da kalkmışım, 3 saat uyumuşum. 3 saat. 3 saat uyumuşum, 3 saat. Anne bak inanır mısın 3 saat. Gözlerim kan doluyor her gün.
Geldim, ne alacağım ben şimdi? 100 lirayla geldim, ne alacağım ben şimdi?
Biz de 200'de geldik.
He, ben hiçbir şey alamıyorum. Ama çocuk çilek istedi, bak alamıyorum.
Nasıl çocuk çilek istedi alamadın mı sen?
Alamadım orada. Şu çocuğum çilek istedi, alamadım orada.
Allah'ım yarabbim. Ne kadar çilek?
Mazotlar pahalandı diyor. Mazotlar pahalandı. Neymiş? Pazara geliyoruz biz parasız kalıyoruz.
Her gün zam, her gün zam, her gün zam.
500
Bu ne? Kirada oturuyorum. 3,5 lira kira maaş alıyorum. 1 milyon kira veriyorum.
Torun mu bu?
Torunum evet.
Toruna da çilek alamıyorsan.
Alamıyorum işte.
bile alıp yemedim. Meyve bile alıp yemedim ben.
Evet.
Vallahi bir şikayet.
Akşam ne yapıyorsun?
Akşam hiçbir şeyim yok ki şimdi evde.
Aman Allah'ım.
Eve gidiyorum, ev bomboş.
Eskiden kaç yıl önce burada durumlar iyiydi? Ne oldu yani? Hangi?
Vallahi bir sene önce çok iyiydi.
Seçim de yaptık.
Geçen sene bilemiyorum.
Yeni seçim yaptık.
Ona veriyoruz, o diyor, o birini yaptı, niye verdin?
Devlet bir tane verse millet 10 tane şey koyuyor üstüne.
Sen kime verdin oyu?
Neyse o bende kalsın.
Sen kime verdin?
Bu partiye verdim bu sefer.
Pişman mısın?
Değilim.
Aa pişman.
Hayır, pişman da değiliz.
Değilim. Verdim işte.
Heh.
Bekar sen o birine veriyordun.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Neler aldın, neler alamadın?
Aldım, ben var idi aldım, bu kardeşimin var alamıyor.
Buna diyorsun canım sıkılıyor.
Anladın mı? He, canım sıkılıyor. Benim var çok şükür, kirada değilim.
Allah daha çok ver.
He, eşim çalışıyor. Kirada değilim. Ya kirada olanlar ne yapsın? Allah bunları daha beter etsin.
Etmesin kurban.
Etsin.
Etmesin.
Etsin, o yükü atıyorlar ya. Ha, göz göre göre.
7 lira. 7 lira.
Ama niye?
Maydanozu mu yiyeceğiz?
Ama biliyordunuz. Niye verdiniz?
Ya bilmedik.
Niye biliyordunuz?
Bilmemiş. Bir dakika sakin ol sen bana dön sen.
Bilmedik.
Bana dön sen. Ne yapıyorsun? Boş ver. Olur böyle şeyler. Kendinize iyi bakın.
Daha mı iyi olacaktı?
He, o ne demek?
Daha mı iyi olacaktı? Vallahi billahi daha beter olacağız.
Ellerinde patlayacaktı.
Kardeşim daha iyisi mi var?
Diyecekti.
Bak haklısın.
Daha iyisi mi var?
Patlayacaktı.
Daha kötüsü mü var bundan?
Dolar 30, 30, 30.
Daha kötüsü mü var?
Vallahi öbürü gelse daha beter olacaktık.
Kılıçdaroğlu gelseydi daha mı beter olacak?
Ya aynı olacaktı. Aynı olacaktı. Aynı olacaktı.
Beyefendi yatırım yok ülkede.
Yok haklısın.
Üretim yok.
Orada haklısın.
Bir şey sorabilir miyim?
Araplardan yardım gelecek deniyor. Araplardan nasıl yardım? Araplar petrole alışmış, büyük para geliyor. Fabrika yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Üretim yok. Onlar hazır para. Şimdi şey almaya geliyor. Konut almaya geliyor, arazi almaya geliyor, yer almaya geliyor. Belçika'nın
Lira.
İki tane o.
şeyi kadar, Belçika'nın, bakın
Ha.
Geliyorum abi.
Belçika'nın şeyi kadar, yüz ölçümü kadar yer almışlar ülkede. Düşünün,
Dön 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 abi sen dön dön dön.
Filistinliler orada savaş kazanmadı, kaybetmedi İsrail'e karşı. Toprak satarak.
Sana bir soru.
Evet.
Pazarın durumu nasıl?
Çok kötü.
Düzelir mi?
Düzelmez. Petrol gidecek, doğalgaz gidecek, her şey gidecek, masraflar gidecek, nakliyat gidecek.
Ama diyorlar ki kardeşim bu arttıysa mazot da arttı diyorlar. Özür dilerim, bu arttıysa maaşınız da arttı diyorlar.
Ne kadar artıyor?
Ne ver? 7,5 alıyorum.
Bir kira 6 bin, 7 bin, 8 bin, 1 artı 1 isteniyor. 8100 lira maaş. Benim.
Teşekkür ederim pazarcılar şimdi bizi uyarıyor onların ekmekleri.
Durum ben emekliyim. Aldığım asgari ücretten düşük. Emekleri mahvetti. Ben geçiniyorum. 6 tane nüfusa bakıyorum.
Oyu kime verdin?
He? Hiç kimseye vermedim kızdım. Vallahi hiç kimseye vermedim kızdım.
Bir daha seçim olursa kime verirsin?
He? Bana kim bakarsa ona vereceğim.
Evet.
Bana kim bakar? Emeklileri kandırdı. Emeklileri kandırdı.
4 dilim kaşar var burada. Kaç paradır?
Vallahi ben bunu alıp yiyemiyorum ki onun fiyatını bilen.
4 dilim 30 lira.
Kaç lira?
30.
Doğrudur. Ben alıp yemiyorum onun fiyatını bile. Nerede ucuz, nerede ucuz peynir, nerede ucuz şey halk ekmeği, hep market market geziyoruz yani.
Şu anda Kılıçdaroğlu ile Erdoğan yine aday olsa oyunu kime verirsin?
Bana kim sahip çıkarsa ona vereceğim.
Ya nasıl sahip çıksın muhalefetteki adam?
Şey Erdoğan çıkmadığına göre,
Ha, vermem.
vermem, vermem, daha vermem. Niye vermem? Kandırdı. Vermem, bir kere kandırır. Ne işini duyuyor ki Ekim'de bakacağız.
Affedersin, benim bir ailem evden gidip geldikten sonra daha ne değer olur? Ben çocuk muyum da beni kandıra? Kandıramazlar da. Emekli uyansın, vermem, vermem ya.
Sağ ol dayıcığım.
Buyur.
Kendine iyi bak.
Sağ ol, daha konuştur konuş, içimiz dolu. Ben Suriyelinin ne işi? Ben hakkımı ne yiyor? Ne işi var? Baba bayramda gidiyor. Yiyor işiyor geliyor. Savaş yoksa benim hakkımı niye yiyor? Benim çocuğum dışarıda geziyor. Boş. Onlar kral gibi yaşıyor. Hastanesine git bedava. Parasına git. Benim bak öyle şey söylenmez. Benim çocuğuma benim kızım yanımda yeri geldi.
Evet abi.
Allah kimseye nasip etmesin.
Amin abi.
Ben iki kere gittim yardıma.
Evet.
Kızım utandı, baba zoruma gidiyor, bir daha beni götürme dedi. Neymiş? Babası varmış. Babasının yanındaymış. Ya babası zaten emekli, yetmiyor.
Bir devlet yardımı bu değil mi?
He, devlet onu bile alamıyoruz ya. Neymiş babasının yanında. Ben zaten altını üste bakıyorum, zaten yetmiyor benim maaşım. Gel evime bak, soruştur ama onlara gir markete bedava. Her şey bedava, her şey bedava. Olmaz. Bak bir aile reisi önce çoluğuna çocuğuna bakacak. Önce çoluğuna çocuğuna bakacak. Ondan sonra dışarıda ne yapsan yaparsın. Ben devlete diyorum, hükümete. Önce çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Ondan sonra ne yaparsan. Önce çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Yalan mı diyorum, doğru mu?
Evet.
Önce çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Ben çok zoruma gitti emekliler olarak. Daha ben kesinlikle vermem. Ki gözlerim kör olsun vermem. Vermem.
Son seçimde vermedin ama değil mi?
He, vermedim kızım, vermedim. Vermedim. Kandırır yine kandıracak. Hiç kimse de emekli vermesin.
Açma televizyonu, kanma.
He? Ben daha kanmam, çocuk değilim ki. Çocuk değilim ki kanam. Vallahi markete gidemiyoruz ya. Vallahi benim çok zoruma gitti. Ben çalıştığım yıl 30 yıl. 9 bin iş günüm var benim. 9 bin iş günüm.
Aman Allah'ım.
Aldığım asgari ücretten düşük 7800 para. 7000, 9000 iş günüm var. 9000 iş günüm ya.
Evet.
2001'de ben emekli oldum. 2001'de emekli oldum. 9000 iş günüm var. Adam 3000 gün çalışıyor, aynı para. Ben de aynı para. Ayrım bak tamam memurlara yaptı 22 milyar. Emekliye de onun yarısını yap ya. Yarısını yap. Çocuk gibi kandırdı.
Dayıcığım şunu tut.
Tuttu.
Bu kaşar peynirin dilimi 7,5 liraya geliyor. Tamam mı?
Doğru, doğru.
Sen kaşar alabiliyor musun?
Vallahi tadına bakmadım. Vallahi diyorum tadına.
Tadına bak, kurban olurum.
Ben onun fiyatına yok.
Türk emeklisinin her zaman yanındayız.
Sen onu yine birini bir çoluğa çocuğa ver.
Sen ver, ben veririm çocuğa şu.
Hı.
Tadına bak. Tadı nasılmış hatırlasın. Emekli kaşarı hatırlıyor sayemizde.
Vallahi ben alamadım.
Güzel mi tadı?
Güzel.
İki tane kaldı, onu da kameramanla ben yiyeyim.
Yok.
Kara borsa, yemin ediyorum.
Buyur.
Diyorum ki iki tane kaldı. Kara borsa, onu da kameramanla ben yiyeceğim.
Sağ ol ye.
He.
Ha.